Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz SSR röleler. Onları açıklayacağım. Onları tanıtacağız. Arkadaşlar bu Solid State Röle diye geçiyor. SSR rölenin açıklaması. Solid State Relay diye yazıyor. Yani açıklaması. Yani Türkçesinde katı hal rölesi diye çevirebiliriz Türkçesini. Şimdi bu SSR röleler yani değişik şeyleri var. Değişik çeşitleri var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu SSR DA mesela. SSR 10 amper. Bu 10 amperlik. Bu kaç amperlikmiş arkadaşlar? 40 amperlik. Şuradan şuradaki takılı olan da 25 amperlik güçleri kontrol etmekte yani çalışıyor. Yani sizin güç, siz çalıştığınız sistemdeki akıma göre doğru şeyleri seçmeniz lazım. Akım değerlerini seçmeniz lazım. Yoksa bunlar hassas o konularda çabuk bozuluyor arkadaşlar. Şimdi bu rölemiz nasıl? Yani bu tetiklemesi arkadaşlar 3.32 volt arasında tetiklemeli, DC tetiklemeli çalışabiliyor. Ve 24-380 volt AC yolunu açıp kapatabilir bu röleler. Bu röleler arkadaşlar güç devrelerinin anahtarlamasında kullanılır. Yani bir yerin sıcaklığını kontrol etmede kullanılır. Değişik yani amperi yüksek olan devrelerde kullanabilirsiniz. Bu arkadaşlar bunlar küçük akımlarla büyük akımları kontrol edebiliyor. Yani çok küçük bir buradaki akımla yani voltajla çok büyük bir güçleri buradan kontrol edebilirsiniz. Bir de bu arkadaşlar solid state yani SSR rölelerde hareketli parça olmadığı için bunlar uzun ömürlü oluyor arkadaşlar. O yüzden çok kullanılıyor. SSR röleler arkadaşlar diğer rölelere göre daha hızlı anahtarlama yapar. Yani çok çabuk anahtarlama yapıyor bunlar arkadaşlar. Çünkü içinde bir mekanik aksam olmadığı için bir devre var arkadaşlar. Yani bir optokuplör gibi bir devre gibi düşünün. O mesela LED'i açıp kapama hızı şeklinde, yani ne kadar LED açıp kapama ne kadar hızlıysa o kadar çabuk devre açıp kapatabiliyor. Dediğim gibi mekanik olmadığından dolayı uzun ömürlü oluyorlar arkadaşlar bunlar. Bunları Arduino projelerinde kullanabilirsiniz. Dediğiniz gibi 3.32 volt DC yani arasında tetikleme yaptırabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, piyasada bu rölelerden çoğu mağazadan satın alabilirsiniz. Yani bizim mağazamızda da mevcut. Oradan da alabilirsiniz. Arkadaşlar bu rölelere örnek olarak size bir endüktif sensör ile nasıl bağlantısını ileriki zaman dilimlerinde videoda olacak. Şu şekilde arkadaşlar açıklamalarını söyleyeceğim size. Örnek bir çalışma. Arkadaşlar biz bu SSR röleyi işte yazıcılarımızın tablasının ısınmasının anahtarlamasında kullanıyoruz. Yani bizim bir büyük işte yazıcımız var. Onun tablasını 220 voltla güçle çalışıyor. Onun anahtarlamasını bu SSR röle yapmıştık. Onu ben altta belirteceğim. Yani bir resim ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi SSR rölemizi aydınlatma, lambayı nasıl yakıp nasıl yapacağız? Burada bir PNP sensör kullanacağız. Endüktif sensör kullanacağız. Şimdi bağlantıları nasıl olacak? Kabaca söylüyorum. Şimdi bu lambamızın bir ucunu nötre bağladık. Bir ucunu da SSR rölemizin bir ucuna bağladık. Devre tamamlandığı zaman şu iki uç açık hale gelip lambayı yakacak. Nasıl yakacak peki arkadaşlar? Şimdi buradan DC tetikleme. Şu DC tetiklememiz bunlardı arkadaşlar. Şu kısım DC tetikleme. DC tetiklemede artı uç bizim PNP ucunun çıkışı. Yani siyah ucundan ne zaman çıkış geldiği zaman, yani çıkış geldiği zaman devreyi açacak. Şu devremizi yolunu açacak. Yani buna bir voltaj, bir akım gelecek. Bunu yapacak? Şu devreyi açacak. Şu devreyi açacak. Şimdi ben sensöre metali yaklaştırdığım zaman ne oldu? Bizim şu an şu uç, yani şu PNP'nin çıkış ucu, siyah ucu ne yaptı? Buradan devreyi tamamladı. Devreyi tamamlayınca röle açık hale geldi ve lambamıza giden hat açıldı.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu PNP endüktif sensörümüz bağlantısı nasıl olacak? Bağlantısı arkadaşlar bundan bir mavi uç, kahverengi uç, bir de siyah uç var. Mavi uç eksi, kahverengi uç artı. Şimdi biz bunları ilk baş besliyoruz. Yani şu güç kaynağından buraya şuraya geliyor. Güç kaynağından gelen çıkışlardan eksiyi bağlıyoruz eksiye. Kahverengi artıya bağlıyoruz. Burada beslemesi tamam oluyor. Ne zaman bu metalle, yani endüktif sensör metalle gördüğü zaman bunun siyah çıkışından artık artı bir artı çıkıyor. Yani artı volt çıkıyor. Yani biliyorsunuz PNP sensörler artı çıkışlı, yani pozitif çıkışlı. Evet, sensörden çıkan artı kısmı bizim SSR rölemizin artı yazan yeri yazıyoruz arkadaşlar. Orayı karıştırmayalım. Artı yazan yere takıyoruz. Eksisi de zaten güç kaynağının eksisinden alıyoruz. Onu hemfikiriz. Peki yükü nasıl yapıyoruz? Yani bu lambanın bağlantısı nasıl oluyor? Onu da söyleyeyim size arkadaşlar. Şimdi burada rölemizin bu çıkışı biliyorsunuz AC tetiklemeyi yapıyordu. Şimdi şu bir tane ucumuzu dediğim gibi yani şu ucu yani nötre bağlıyoruz. Direkt bizim şebekenin nötrüne bağlıyoruz arkadaşlar şu. Diğer ucunu da arkadaşlar lambanın bir ucuna bağlıyoruz. Lambanın sarı görüyorsunuz sarı, sarı şey kabloyu. Yani onun çıkışı gelip şu lambanın bir kısmına geliyor. Peki lambaya geldi. Bu lambanın çıkışından da lambanın diğer ucundaki uçtan da bir kablomuzu alıp şebekenin fazına bağlıyoruz. Evet, fazına bağladık. Ne oldu peki arkadaşlar? Şimdi ben bu sensöre metal yaklaştırdım. Ne yaptı bu? Devreyi açtı. Devre açınca ne oldu arkadaşlar? Bu yol açık hale geldi. Yani ne oldu? Bizim 220 voltumuz geldi. Bu yoldan geçti. Lambanın üzerinden şebekeden yoluna devam etti. Ne yaptı? Yani sistemi yolu açtı arkadaşlar. Yani bu bizim SSR röle yolu açmayla kapamayla yapıyor. Yani önüne bir şey düşünün. Yani önüne bir engel olduğunu düşünün. Ne zaman bu sensörümüz çıkış verdiği zaman röle ne yapıyor? Burası şu bizim çıkışımızı açık hale getiriyor ve ne oluyor? 220 voltumuz buradan yolunu tamamlamış oluyor. Yani bu şekilde bu mantık çalışıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, inşallah her şeyi anlatmışımdır. Açıklayıcı olmuştur umarım. Eğer eksik kaldığım yönler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Videolarda biraz çekimlerinde acemiyiz. Ama ne kadar yardımcı dokunursa bizim için o kadar iyi. İyi ne diyelim? Nasıl kapatalım o zaman? Size iyi projeler diyelim arkadaşlar. Daha farklı videolar gelecek. Ne istiyorsanız, hangi videoları istiyorsanız, hangi konularda bilgi eksikliği varsa, yani bulamıyorsanız onu yorumlara yazın arkadaşlar. Elimizden geldiğince size yardımcı olmaya çalışalım.